Merhaba arkadaşlar, ben Ömer ve sizlerle beraber Stranded Deep'in ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar.
Kaçak Vergah komutanı yer aldığı için
Stranded Deep oynuyoruz. Ee, güzel bir oyun.
Bu meselenin çözülebilmesi için onun görevinin başına dönmesi gerekiyor.
The Forest'a çok benziyor. Hemen başlayalım konuşmadan.
Mutlulukla ne alakası var?
Loading diyor arkadaşlar. Ee, ben bunu önceden oynadım.
Ne bilmiyorum hocam.
<clears throat> Birazcık oynadım.
Burada her şey karışık.
Oo, bunu yüklemesine.
Lakin Ertuğrul Bey'imizin işleri yoluna koy.
Ben geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Ee, ve <clears throat> Stranded Deep'in uçağındayız arkadaşlar. Uçağında çok garip şeyler olacak diyor. Böyle limonatamızı içelim. Craftladık arkadaşlar. Lighter'ımızı istiyor. Yani çakmamızı istiyor. Arkadaşlar ee, yandı.
Acıkmışsındır.
El alıyormuşuz. Şunu içelim bir. Troll diyor. Yani oturduğun yere dön dedi.
Sen benim için ne yaparsan
Döndük.
Beyim bir an evvel saraya, ait olduğu yere dönsün istiyorum.
Hmm.
Hepsi bu.
Bak, sinematik The Forest'ın şeyine bağladık hemen arkadaşlar.
Muhafızlar ortalıkta olmasın. Sabah sabah gezerler. Beni saraydan çıkmasına izin verin lütfen.
Uçak düşüyor. Uçak uçak.
saraydan çıkmaması için çok az kaldı.
Kesin pilotlara bir şey öldü pilot biliyorum biliyorum.
Dayını da bizi de sararlar.
Şimdi belirsiz bir yere düşüyoruz. Şimdi belirsiz. Oo, ne öldük. Aha çıkıyoruz. Çıktık hadi. Lan her şey geçecek. Boom.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sinematik e, bitti sanırım.
Elhamdülillahi.
Şimdi asıl adamıza geçiyoruz.
Min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hâsidin izâ hasad.
Stranded Deep. Derin örgülü demek. Google çeviriden bakabilirsiniz.
Amin.
The Forest'ın anlamı da ormandı. Arkadaşlar bu kürek e, bizim bu tarafa geçmemizi sağlıyor. <clears throat> Çakmamız hala duruyormuş. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir kendimize balta yapmamız gerekiyor. Balta nasıl yapılır? Minecraft'ı bilenler zaten biliyordur. Bunları. <clears throat> Sadece bundan keseceğiz şeyi.
Soğuk havada içine içine sızmasın bilmem. Sağ ol. Bu kutsal görevle babamızın cennet krallığına beni hak ediyorsunuz evladım.
Kesmiyor arkadaşlar, görürsünüz. Ama kesecek şimdi gördüğünüz gibi.
Sen de gel içeri evladım, için ısınsın.
Ağaç büyüyor gördüğünüz gibi. Neyse.
Şeytan da işbirliği yapmış.
Çıkardık ve gördüğünüz gibi
Bu günahkar ruha İsa Mesih'in yolunu göstermemiz lazım.
şunu da çıkarırsak ip çıkacak bir tane.
Hayır. Böyle evlatlarım yapar yanına onların da içi ısınsın.
Sanırım ip bundan çıkıyor.
Tanrı sizi korusun.
İp çıktı mı? İp.
Nasılsın?
Benim ipe la gran kokonat. Kokonatları alacağız arkadaşlar. Yemek için kullanacağız bunları.
Seni en kısa zamanda kurtaracağız.
Doktor Krep.
Biraz daha dayan, tamam mı?
Krep de yeriz de. <clears throat> Yani adada yaşamı öğretiyor size arkadaşlar oyun.
Biraz sabır çek. En kısa zamanda çıkacaksın buradan.
Palm tree.
Söz veriyorum sana.
Adaların içlerine doğru
Yiğit de sen de bu kareden sağ salim dışarı çıkacaksınız.
bir aa, taş bulduk.
Bana güven.
Yine şey bulduk. <clears throat> Yine adada dolaşalım biraz. Bulduk. Taş bulduk. Bir tane daha stick bulduk ama envanterimiz buna izin vermiyor. Envanterimize tablo bakalım. Dolmuş envanterimiz. Şunu bir atalım. Şunu at. Ha. Tamam, hepsini sınırladık sanırım. Arkadaşlar şimdi göstereceğim size. Şey böyle ağaca falan tırmanabiliyorsunuz bu oyunda. The Forest'ta bu yok. Hayır. Ya hiçbir gerek yok. Zaten niye tırmanıyoruz ki? Bak abi hiç sevmiyorum bunları. Craft etmek için yazıyor da. Gıcık olduğum şeyler. Bir tane daha kesersek ağaç güzel olur. Şöyle şuna tırmandık ve keselim şunu. Arkadaşlar grafik yönden bakarsanız oyuna, oyun grafikte iyi.
Bunların hepsi sağ salim çıkacak.
İyi yani. Yani ağacın tipi de kötü gözükmüş ama bitse şu kırma olayı da kırıyoruz arkadaşlar.
Sana söz veriyorum. Seni buradan çıkartacağım. Biraz daha iç.
Bir saatte kıracak bu.
Biraz sabır çek.
Ya bırak ya, hiç uğraşmalık bir şey değil. Yine de uğraşacağım ya. Şu ağacın olduğu yerden uzaklaştırıyoruz gördüğünüz gibi. Bir tane daha vuruş.
Tanrı sizi korusun evladım.
Yok, iki tane vuruş da. Gördüğünüz gibi düşürdü bunu. Şurayı da düşürsek bir ip çıksam mübarek ya, ip çıksam. Güzel bir balta yaparım.
Nasıl bir şey ya? Bura nere? Hard case'miş. Ya bu ne işimize yarayacak şimdi bak. Ne işimize yarayacak? Geceleri ne yapacak bu bize? Daha yeni buldum da bunu.
Ertuğrul Bey'in aklını çoktan
Şuradaki şeye de gidebilirsek. Oyunda köpek balığı var mı onu bilmiyorum.
Yalan mı? Ertuğrul Bey'imiz her şeyi eline yüzüne bulaştırsın. Derdine düşmek sana kalsın.
Ne yapsaydım hatun? Obada ne olursa olsun beni alakadar etmez miydi sen?
Sol kabin.
Sen obanın beyliğini yapan sensin.
Kapıyı açtık.
Onu da babam bilsin diye günde oldun. Yaptıklarını görmezden gelmelerine yine he mi diyeceksin?
Onu yatsak.
Ertuğrul bu insanlara verdiği zararın bedelini ödedi.
Hı, bana ama bana da verir misin?
Tamam.
Hı.
Pocket sea water diyor.
Koskoca Kayı Obası.
Ne oynuyorsun?
Buradan da gidelim.
Yeriniz yok.
Ne oynuyorsun?
Yurdunuz yok.
Sen sistemi arkadaşlar ıı, Skype'da mesaj geldi.
Bereket kardeşiniz yok. Sen bunları düşüneceğine hala fesatlık düşünürsün hatun.
Hemen ona bakarsam
Yalan mı? Bütün bunlar yetmezmiş gibi şu yüklü haliyle üzerine vazife olmayan işlere burnunu sokarsın.
ya bir şey yapmıyorlarmış.
Ben daha sana ne diyeyim ha?
Çağırıyorlar beni.
Ha? Ne diyeyim?
Tabii videoyu bırakıp gitmem. Ha gemi gel, köpek var mı? Aa, şu
Orada hileler mi var?
şeyden nasıl kurtulacağız? Kodların olduğu bir şey var. Ya, ne yapıyorsun? Şunu nasıl şimdi çıkaracağımızı onu bulmaya çalışıyorum.
Torbaya'daki İmparatorluk bir mektup. Artık sıradan bir mektup olmaktan çıktı Thomas.
Çok sinirli bir şey oldu benim için de.
Ne yazdığını öğrenebilmek için.
Ben bulup geliyorum. Buldum arkadaşlar ve oyunumuza devam ediyoruz.
Amacımızı öğrendik. Casusluk teşkilatımızı, parasal kaynaklarımızı
А? Нужен baby сюда?
Yok ha. Bundan çıkıyor sanırım.
Не, Умер,
ve yeni bir Haçlı Seferi için
Gerçekten.
смотри, Умер, что там такое?
soyacağımız imkanları.
Что я там вижу?
Tamam, videodayım.
Özellikle sana
Что я там вижу? Я вот этого чтоб не видел больше.
Şöyle yapacağız. Bak şunları alacaksınız.
Ne var ki seferle ilgili konuşacaksın?
Atacaksınız. Taş alacaksınız.
Sen kaybolduktan sonra bunun bir önemi var mı sevgili dostum Thomas?
Atacaksınız. Gelin ya şuraya. Tikten Şunu at ya, şunu at, boş yere almışız.
Bunlar ne işe yarıyor?
Al arkadaşlar şunu. Şunu alalım. Bununla beraber arkadaşlar Crude Axe'imizi yaptık. Bunları da fırlatabiliyoruz. Atalım. İpimizi alalım. Arkadaşlar ağaç kesmeye koyalım. Bu ağaç kesilmiyor sanırım. Bu da kesilmiyor.
Şunlar kesiliyor şunlar abi.
Bu kesiliyormuş, tamam. Ya bak yine aynı şey. Ç'ye tıklayarak kapatıyorum. Normal Minecraft Survival arkadaşlar gibi düşünebilirsiniz bunu. Ağaç falan keseceğiz. Bayağı bol bol ağaç keselim.
Anlamadım ki.
Arkadaşlar bir de şöyle bir tane bayağı bir stick bulursak arkadaşlar. Stick. Aa, şurada varmış bayağı bir.
Beni çok iyi dinle. Çok dikkatli olman lazım. Anladın mı?
Arkadaşlar şöyle bunları craft etmek için bir tane daha mı stick gerekiyor? Stick ee, ararız, sorun yok ya.
Sana söylediklerimi anladın mı? Marcos'tan mutlaka o anahtarı alman gerekiyor.
Aha, stick bulduk ve doğru yola koyuluyoruz. Sticklerimizi alıp bu kadar stick yeter mi onu da bilmiyorum. İnşallah yeter. İp de gerekiyor. İki tane ip de gerekiyor. Bu da bizi bir uğraştıracak ev yapımı için. Yuka. Seni nasıl keseceğim? Kesildim ve senin eşyalarını alalım. Tamam. Sonra arkadaşlar şuraya geri dönelim. Şunu da atalım. Campfire'ımızı yaptık. Campfire'ımızı şöyle koyalım. Ve şunu yakalım. Buraya ne yapsak? Ee, yemek toplayalım biraz.
Şundan yeriz ya.
Ne bu?
Alayım, siz canlısınız ve sizi öldüreyim.
Güçlü bir adamsın.
Onları yiyor
<clears throat>
Bu
mu adam?
Hı?
her halinden belli oluyor.
Onları yiyor mu?
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Ey, e.
Ancak görünümden daha güçlüsün.
yemeklerimizi de aldık. Güzel güzel. Şunları da pişirelim.
Yaşadığın onca şeye rağmen heyecanlısın.
Çok güzel.
Bravo.
Adam yemesini nasıl lan yiyor?
Kızgın bir boğa gibisin. Matadoruna meydan okuyan bir boğa.
Piş hadi piş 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 piş.
Bir kahraman değilsin.
Pişmiyor arkadaşlar.
Ama senin ilgileneceğin bir şeyler biliyorum.
Fail oluyor.
Ay kız.
Biraz daha stick toplayalım.
Bu taşı nasıl buldun?
Sana işkence yapılırken sayıkladığımız.
He?
Ağaç kazdım.
Yoksa sevgilin mi?
Şu taraflara doğru gidebiliriz arkadaşlar. Uçak bu arada ne tarafa düştü?
Benimle sohbet etmeyeceksin sanırım.
Burada bu oyunda neler var onu da bilmiyorum.
Yazık.
Metalik parçalar var mı acaba?
O halde gidiyorum.
Biz şeyimize gidelim ya.
Benden ne istiyorsun?
Baltamızı alıp yolumuza koyalım.
Babanın katilini mi?
Bir gemi. Gemi önceden girmiştik.
Babamı
Bizim şeye girmemiz lazım.
O halde
Ama bize bir şey lazım.
ben zindana giremiyorum. Ama ona Giovanni adında bir tutsak var.
Onun adı da pedal.
Onu biliyorum.
Şunu atayım. Gerek var şimdiki.
içeride sadece
Torçumuzu alalım arkadaşlar. Bir de pedalımızı alalım hemen.
Ömer adında Müslüman bir adam var.
O adama bir şey sormanı istiyorum.
Nerede şu şey?
Isadora adında bir kız tanıyorum. Eğer bunun cevabını bana verirsen buradan kurtulman için elimden geleni yaparım.
Haydi yolumuza koyalım.
Ha. O oyunu köpek balık mi?
Bu cevabı nasıl vereceksin?
Şu tarafa doğru gidelim arkadaşlar.
Şehzade gelip bize yardım edecek.
Nasıl bir seri olacak bu? Onu da bilmiyorum. Oo, köpek balığı. Şşş. Geliyor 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 geliyor. Gelme la uşak.
Gelsin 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 öldürsün. Gel lan. Ha.
Gel la oğlum.
Gel.
Ağzına çaktım şimdi senin.
Gel.
<clears throat> Ağzına çakacağım şimdi.
Vuramıyorlar ki sana. Korkma.
Uf.
Gel. Gel.
Gelme lan.
Gel. Gel.
Gelme lan. Sana bir tane çakarım.
Ne sen öldürmüyorsun onu. Köpek balığı senden kasıyor. Ne akıl.
Ama gel lan şuraya. Aha arkamda Allah ki dalıyormuş. Dal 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 dalma dalma lan. Uşak dalma uşak uşağım dalma. Uşağım uşağım no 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 uşağım no.
Turgut Ay'dı. Erkan Bey'in arkasından vardı.
Uşağım dön arkaya lan. Oo yedi bizi.
Suit düştü.
Gelme tamam uşağım.
Gel gel.
Kala kaldı.
İçeri çıkart onu. Ama.
Yedi beni ya.
Sağ ol.
Oo toprağı yedim yanlışlıkla. Seyirliyken dalacağım onlara. Tago. Tago gel şuraya. Arkamdan dalma. Yok diyorum size. Bak eşek yapmayın. Yanımdan dalma.
Bak gelsinler içeri. Bak gel. Biri geldiğinde e, içeri at onları, tamam mı?
Çakarım ağzına. Ağzına çaktım uşağı.
İçeride ne alacaklar bakayım.
Allah bak. Oğlum senin ağzına da çakarım. Ağzına da dedim ben de çakarım. <clears throat>
Onlar senin peşine takılsın.
Olacağım lan.
Ha, senin peşine takılsınlar.
Gel la şimdi gel la.
Ha, görüyor musun? Onları şuraya tebrik et. Tamam mı?
Silahım olsa keşke var ya. Vaa!
İşte tebrik et.
Dal.
Onları oraya koy, çek. Ama burası tam.
Arkamdan dalmayın lan.
Onları çek, onları çek, onları çek oraya.
Arkamdan dalmayacaksın oğlum.
Saklaşma.
Adama çakarım ha. Oğlum köpek falan. Köpek balığıyla dövüşüyorsunuz. Allah. Allah dedim öyle. Oh.
Gelsin, gelsin, gelsin. Ben ne yapacağım biliyorum.
Gelme la. Şş, gelme la.
Ben nasıl, ben nasıl.
Ağzını çaktım uşağı, çaktım uşağı.
Gel.
Ağzını çaktım uşağı seni. Ağzına çaktım uşağı. Öldürdü ya.
Ama gitmedi değil mi?
Ha? Aa, öldürmemiş. Öldürmemiş, kaç.
Ha.
Dalmayacağız ya. Köpek balığı.
Buradan gelecek, tamam mı? Sen onu koş koş koş.
Abi,
Şimdi arkadaşlar e, şeyimize doğru gidelim.
siz de bu fedakarlıklar için ne kadar çaba gösterdiğinizi bana ve bana anlattı.
Kampımızdan şu içlere doğru yapsaydık sanırım iyi olacaktı.
Ayrıca başınıza gelen belaları da anlattılar. Eğer siz de uygun görürseniz
Ne?
Kimse bizi erişemeyeceği bir yere götürebilirsiniz.
Ee, biraz stick toplayalım diyeceğim.
Sizi kale obasına götürelim. İyi kapıdan gelen Rum illerinin yetmiş milyon bir araya gelip üzerinize gelse oradan sizi söküp çıkaramazlar.
Bilirsek yiyelim şundan. Niye ya? Böyle bir şey oldu ki. Yedik onu yani. Her şey yemektir.
Süleyman Şah'ım,
Gece ne yapacağız arkadaşlar? Onu bilmiyorum.
teklifiniz beni ziyadesiyle memnun etti.
Gece zombi falan saldırırsa var ya.
Lakin zaten belada olan başınıza başka felaketler getirmekten korkarım.
Zombi var mı acaba ya? Ha.
İlk evvela yiğitlik yaparken gelsin.
Aç lan ışığı.
Şereftir.
Şurada biraz adayı dolaşalım diyeceğim.
Rahman, İlyas Fakir, dikkat çekmeden Atabey'in tarafa gidin.
Videoyu da şimdi durdururum ya. Kesin var ya burada bir şey çıkacak.
İbraniye'de mektupta dendiği gibi Tanrı'yı hoşnut edecek şekilde korkuyla ve saygıyla dua eder.
Burada bir şey yok arkadaşlar.
Muhterem kardeşim, eğer kabul ederseniz ömrünü İsa Mesih'e adamış böyle bir kişinin yapacağı ayine katılmak tüm muhabet şövalyeleri için büyük bir onur.
Arkadaşlar bu bölümde o kadar var. Ee, kendinize bakın. Ee, esen kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, videolarıma like, abone, e, aboneyseniz teşekkür ederim. Like attıysanız teşekkür ederim. E, yorum yaptıysanız tabii güzel yorum yaptıysanız teşekkür ederim. Hoşça kalın.